Ben hemen gitmeliyim babacığım. Lütfen buraya göz kulak ol.
Beş milyon mu? Ne kadar istiyorlarsa ver ama çocuğu geri getir.
Ne oldu baba? Neden bu kadar gerginsin?
Bir şey yok kızım.
Artık gizlemeye gerek yok baba. O zaten biliyor.
Mayura sen neden öyle kızgın bakıyorsun?
Çok alçakmışsın abla. Bu kadar alçalabileceğin aklımın ucuna gelmezdi.
Neden bahsediyorsun sen?
Sana söylemiştim. Demiştim ki eğer kızımla arama biri girmeye kalkarsa onu asla bağışlamam. Kızım nerede? Onu nereye sakladın? Kızımı nereye götürdün?
Mayura ne diyorsun sen?
Çocuğumu geri istiyorum.
Sen neden bahsediyorsun kızım?
Ona soruyorum babaanne. Dört milyona ihtiyacı vardı. Omkar'dan para almamı istedi. Ben reddedince de gelip çocuğumu kaçırdı. Kendi yeğenini. Söyle bana, taramı nereye sakladın? Çocuğumu geri istiyorum. Lütfen ver onu lütfen.
Evet, senden para istedim. Çünkü ihtiyacım vardı. Sancay bütün yatırımını kaybetti. Borç verenler peşimize düştü. Hamile olduğum için...
Yerini tespit ettik.
Kızı kaçıranın yerini tespit ettik. Gidelim.
Evet, hamileyim. Kendimin ve çocuğumun hayatını asla tehlikeye atamam. Onların parasını geri ödemek zorundayız. O yüzden senden para istedim. Ama kızını benim kaçırabileceğimi nasıl düşünürsün Mayura?
Kızım, eğer paraya ihtiyacın varsaydı bizden isteyebilirdin.
Ama bu az bir para değil babaanne. Dört milyondan bahsediyorum. Nasıl isteyebilirdim?
Dört milyon?
Yalan söylüyor. Eğer durum buysa neden bana daha önce söylemedin? Babaannemi ve babamı kandırabilirsin ama beni asla kandıramazsın.
Kızım Tara'yı senin kaçırdığını biliyorum. Söyle bana Tara nerede? Lütfen. Lütfen Tara'mın nerede olduğunu söyle lütfen.
Bırak beni Mayura.
Lütfen, lütfen söyle bana, çocuğumu geri istiyorum.
Hayır. Hayır, çocuğunu ben kaçırmadım Mayura.
Söyle bana. Alo.
Kızım dinle, Omkar arkadaşın Nisa'nın anne babasını eve getirmiş. Ve şu anda seni soruyor.
Nasıl? A, a, ama neden?
Çünkü şu anda Tara'nın Navan tarafından kaçırıldığını düşünüyor da ondan.
T- tamam peki. Tamam.
Ne oldu Binti?
Baba, benim bir an önce eve gitmem gerekiyor.
Neden?
Omkar bir şeyler yapıyor baba. Şu anda Tara'yı hemşire Naya'nın kaçırdığını düşünüyormuş. O yüzden bir an önce benim oraya gitmem gerek.
Peki ama kendine dikkat et.
Olur.
Oturun. Bana doğruyu söyleyin.
E evet, zaten doğruyu söylüyoruz. Biz bir şey bilmiyoruz.
Tara onların evinde değildi. Ama ben biliyorum. Benim kızımı kesin onlar kaçırdı. İyi sorgulayın. Gerçeği söyleyecekler.
Elbette.
Ne o? Neler oluyor anne, baba, ne oldu?
Kapa çeneni. Taramızı sen sakladın öyle değil mi? Bize haber vermeden nereye gittin söylesene. Tara'yı bir yere saklamaya gittin değil mi? Çaktırmadan saklamak istedim. Bana cevap ver.
E, hayır hanımefendi, ben neden Tara'yı saklayayım ki? Sadece eve gitmiştim. Komşularım arayıp polisin evime geldiğini söylediler. Ben de oraya gittiğimde bunu öğrendim. Annemle babam da buradaymış. Ben de buraya geleyim dedim. Efendim ben... Ben gerçekten masumum. Hiçbir şey yapmadım. Lütfen bunu aileme yapmayın. Neden buradalar anlayamıyorum. Bu konuda çok yanılıyorsunuz efendim. Lütfen gitsinler. Lütfen bırakın.
Evet, yanılıyor olabilirim. Ama polisler fidye için telefon edilen evin yerini tespit ettiler. Telefon sizin evinizden geldi. Bu yanlış olamaz, değil mi?
Ama efendim anlamadım. Bu nasıl mümkün olabilir ki?
Biraz bekle. Biraz sabredecek olursan her şeyi öğreneceğiz.
Hadi. Onları alın ve düzgün bir şekilde sorgulayın. Gerçekleri söylesinler.
Neyi söyleyebiliriz?
Hadi, hadi, hadi yürü.
Biz bir şey bilmiyoruz ki.
Durun, durun, durun. Nasıl
Yürü hadi.
Bakın hata
arama emri olmadan
Hadi, hadi yürü.
yapıyorsun.
nasıl böyle davranabilirsiniz? Kanun var. Bunun için izin almanız gerekmiyor mu?
Şu tutuklama emrine bak. Gerçeği şimdi mi yoksa hapiste mi anlatırsın?
Oğlum, sen hiç merak etme. Bizim kızımız çok cesur, iyi idare edecek.
Mintimiz cesur olabilir. Ama Nişan'ın ailesi ne olacak? Ya onlar değilse? Ya onlar yeterince cesur olmaz da polise gerçeği söylerlerse?
Burada oturmak da işe yaramaz baba. Yasal yardım almalıyız.
Efendim, size söylüyorum, ben hiçbir şey yapmadım. Elinizdeki bilgiler tamamen yanlış. Vaktinizi boşa harcıyorsunuz. Tara'yı kaçıran kişi şu anda dışarıda serbest bir şekilde dolaşıyor. Lütfen bütün dikkatinizi Tara'yı bulmaya yönlendirin. Rica ediyorum sizden lütfen.
Onu arıyoruz zaten. Sen sorularıma cevap ver. Tara'yı nereye sakladın? Kızı nereye sakladın?
Efendim, ben Tara'yı neden saklayayım ki? Bununla ne elde edebilirim?
Para ve hırs kötü şeyler yaptırabilir. Yanlış kararlar aldırabilir. İşe ihtiyacın olduğunu söylemiştin. Eğer işe ihtiyacın varsa paraya da ihtiyacın olmalı.
Hayır efendim. O öyle bir şey değil. Hem bu, bu dünyada işini severek yapan birçok insan var. Ayrıca para konusunda herkesin paraya ihtiyacı olur. Ama bu herkesin birini kaçırabileceği anlamına gelmez.
Komiser bey, belli ki bu konuşmayacak. Onu parmaklıkların arkasına koyun. Muhtemelen o zaman gerçeği söyleyecektir.
E, ondan önce ne söyleyeceklerini dinlesek...
Sen çeneni kapat. Onun tarafını tutma.
Hayır, bakın gerçekten büyük bir hata yapıyorsunuz efendim. Ben Tara'ya hiçbir şey yapmadım, zaten yapamam da. Benimle değil, onu başka biri kaçırdı.
Yani konuşmayacaksın. Anneni ve babanı seviyorsun değil mi? Komiser bey, ne gerekiyorsa yapın. Ama gerçeği söyletin.
Elbette.
Hayır, bir dakika. A- annemle babamın ne yapacaksınız? Neden beni anlamıyorsunuz? Kızınızı ben kaçırmadım diyorum. Lütfen bana güvenin Bay Omkar. Lütfen anlayın beni, lütfen, lütfen anlayın beni.
Seninle olduğunu biliyorum. Bana yerini söyle. Ona zarar vermek istediğini biliyorum.
Efendim, hayır, Tara'ya zarar vermek aklımın ucundan bile geçmez.
Neden geçmesin? Açgözlülük her şeyi yaptırabilir.
Hayır efendim, paranız benim umurumda bile değil.
O zaman ne istiyorsun? Söyle, Tara nerede? Onu sen sakladın. Onu benden ayırmak istiyorsun. Bunu kim için yapıyorsun? Konuş! Konuş dedim sana.
Efendim, hiçbir şey istemiyorum. Sadece Tara'yı istiyorum.
Lütfen, lütfen bizi bırakın. Yapmayın. Lütfen bırakın. Yalvarırım yapmayın.
Hayır.
Lütfen yapmayın.
Tara nerede? Tara nerede?
<laughs> Bakın efendim, her ne yapıyorsanız bu yasa dışı. Onları dövemezsiniz.
Benim kızım söz konusu. Doğru ya da yanlış umurumda bile değil. Kızımın nerede olduğunu söyle. Onu nereye sakladın? Konuş dedim.
Ben hiçbir şey yapmadım diyorum size. Ona nasıl bir şey yapabilirim ki? Neden anlamıyorsunuz? Bir anne çocuğuna nasıl zarar verebilir ki? Tara benim çocuğum.
Kapa çeneni. Sen Tara'nın annesi değilsin. Onun annesi Mayura, anladın mı? Çocuğum deyip duruyor.
Ben Mayura. Bu da gerçek yüzüm. Tara benim kızım. Ben onun annesiyim. Küçük kızımı ben kaçırmadım.
Hep bir şüphem vardı. Sen ve Bayan Nayan arasında bir bağlantı olduğunu hissettim. Ama Nayan olduğunu aklıma gelmemişti.
Sanırım Minti geldi. Aa, Bay Gupta, bu çocuk?
Bu çocuğu kapınıza kim bıraktı bilmiyorum.
Çocuk, kim o? Tara, ona ne oldu? Bayılmış. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Anne! Anne!
Oğlum.
O...
O kim baba?
Tara.
Ne? Tara.
Evet.
Bu benim kızımın Tara'sı mı?
Evet.
Ama onu buraya kim bıraktı?
Şimdi ben de onu düşünüyorum. Bayılmış. Umarım, umarım kızımız iyidir.
Büyük baba.
Oğlum, oğlum.
Tara. Canım kızım.
Onu tanıyor musunuz Bay Omkar?
Evet, o benim karım. Bir süre önce ayrıldığım karım.
Artık gerçeği biliyorsun. Bırak onları, hiçbir şey yapmadılar. Sadece bana yardım ediyorlardı.
Biz onlara zarar vermedik, merak etmeyin. Sadece tuzaktı. Size gerçeği söyletmek için.
Artık gerçeği biliyorsun. Bari şimdi Tara'yı ara. Çocuğumun nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum. Kaçıran ona neler yaptı kim bilir. Lütfen, lütfen Omkar. Acele et, ne olur bul onu. Ne yapıyorsun Omkar? Her an önemli değil mi? Lütfen onu arayalım.
İyi misiniz Bay Omkar?
Evet. Ben gayet iyiyim. Mayura'yı takdir etmek için alkışlıyorum. Nayan olarak karşımıza çıkarak bizi kandırmayı çok iyi başardın. Şimdi Tara'yı evinizde veya başka bir yerde sakladığından daha çok emin oldum. Beni Tara'dan ayırmak istediğini biliyorum.
O Omkar Tara'yı benim kaçırmadığımı anlamanı sağlamaya çalışıyorum. Neden bir türlü anlamıyorsun? Neden anlamıyorsun beni?
Komiser bey, şu anda Tara'yı Mayura'nın evinde bulacağınızdan fazlasıyla eminim.
Evet.
Ona Nayan olarak yaklaştın ve beni kızımdan ayırmak için kızıma kendini sevdirmeyi planladın, öyle değil mi? Ama üzgünüm. Ne yazık ki buna izin vermeyeceğim.
Saçmalamayı bırak Omkar. Tara'yı senden ben almadım. Aksine onu beş yıl boyunca sen benden uzak tuttun. Beş yıldır kızımla görüşemiyorum. Ben kızımı istiyorum, seni değil.
Bırak onu. Oğlumu bırak. Komiser bey, onu dinlerseniz eğer ailesi Tara'yı da yanlarına alıp buradan kaçacak.
Peki. Benim evime git ve Tara'yı ara bakalım orada bulacak mısın? Ama sen bunu yaparken eğer kızım zarar görürse bundan sadece sen sorumlusun. Ve bunun için seni hiçbir zaman affetmem. Sana anne sözü veriyorum Omkar. Seni affetmeyeceğim, göreceksin.
Minti kızım, Tara bizim evde. Hemen eve gel.
Kim olduğumu biliyor musun? Ben senin ninenim canım.
Tara!
Baba, Peri anne, ikiniz de buradasınız. Yaşasın!
Kızım. Canım kızım. Tara. Nereye gittin sen? İ- iyisin değil mi?
Peri annem bana dedi ki eğer onunla birlikte saklambaç oynarsam ve saklanırsam beni bulacakmış ve onu görebilecekmişim baba. Sonra bir amca bana çikolata verdi. Eğer çikolatayı yersem Peri annemi görebileceğimi söyledi baba. Uyandığım zaman bir baktım buradaydım. Peri anneyi buldum baba. Büyük babamı ve ninemi gördüm.
Gördünüz mü komiser bey? Gördünüz mü? Çocuğumuzla oynadığı oyunlara bir bakın. Bir Nayan, bir peri anne. Çocuğumuzu nasıl kaçırdıklarını görüyor musunuz?
Anne lütfen. Tara'nın burada olması sizin yaptıklarınızın sonucu sadece.
Şuna bakın, neler söylüyor. Bir de hiç utanmadan bizi suçluyor. Kılık değiştirip bizim evimizde kalıyor. Bizi resmen kandırıyor ama şuna bakın. Bu haldeyken bile bizi suçluyor.
Hayır komiser bey, bizim kızımız suçlu değil.
Komiser bey, Omkar hatalı.
Kızımıza çok yanlış davrandı. Bir kez değil, tekrar tekrar yaptı aynı şeyi. Onu tutuklayın.
Anladım. Ama beş yıl önce ne olduğu bizi ilgilendirmez. Mayura'nın şimdi yaptığı şey bir kaçırma vakası olarak kabul ediliyor. Eğer Bay Omkar isterse ciddi bir ceza ile karşılaşabilir.
Evet, tabii ki istiyorum. Ama şimdilik tek amacım kızımı onun elinden almak.
Omkar lütfen.
Elimi bırak Mayura.
Bu sefer değil lütfen Omkar, lütfen.
Elimi bırak Mayura.
Tara.
Sen benim kızımı ağlattın.
Omkar, o sadece senin kızın değil.
Yeter Mayura! Tek kelime bile dinlemek istemiyorum. Komiser bey, durdurun onu. Zihinsel olarak sağlıklı değil. Kızımın onun yanında kalmasına izin veremem. Dilerseniz sağlık raporunu kontrol edebilirsiniz.
Hayır, Omkar hayır. Omkar lütfen. Hayır, bırak lütfen.
Peri anne.
Hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika.
Yeter artık, kes sesini.
Tara. Hayır lütfen.
Rahat dur.
Omkar. <laughs> Canım kızım. Tara.
Sorun yok Mayura. Merak etme. Benim lisansım iptal edildi ama avukat bir arkadaşımla görüştüm. Mutlaka bir çözüm bulacak. Gel buraya otur. Hadi gel.
Ben çok özür dilerim. Ben seni yanlış yorumladım. Omkar beni kandırıyordu ve ben seni suçladım.
Sorun değil. Sen benim küçük kardeşimsin. Hataların affedildi.
Sadece kardeş değil. Aynı zamanda da teyze. Tebrik ederim abla. Çok üzgünüm. Önemli olayını kutlamayı unutmuşum.
Sorun değil. Bunu sonra kutlarız. Şimdi gidip arkadaşımla konuşacağım. Her şeyi yoluna koyacak. Merak etme sen.
Abla, sen hiç merak etme. İhtiyacın olan parayı ayarlayacağız.
Bayan Mayura Dubey?
Evet.
Ben Omkar'ın avukatıyım. Size bir mahkeme ilanı var.
İ- ilan mı? Bir, bir dakika.
Ne gelmiş Minti?
Bir, bir, bir karar. Tara'dan otuz metre uzak durmam gerekiyormuş. Yoksa hakkımda yasal işlem yapılacakmış. Baba gitmem gerek. Duralım duralım. Dur burada dur.
Senin sayende Mayura'nın gerçek yüzünü gördüm ve Tara'yı kaçırma planını. O da çok işe yaradı. Artık hiçbir mahkeme Tara'nın velayetini Mayura'ya veremez. Çünkü artık o suçlu ve akli dengesi yerinde değil. Bir çocuk onun gibi bir annenin yanında asla güvende olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.